Kırık diş tedavi edilmezse ne olur? Başlamadan önce bu videoyu beğenerek daha fazla kişinin öğrenmesine vesile olabilirsiniz. İyi seyirler. Diş hekimleriniz ne kadar erken kırık diş tedavisi yaparsa o kadar iyidir. Çünkü hasarlar zamanla daha kötü hale gelir. Bakteriler ise mine altına ve dişin yumuşak olan iç kısmına doğru nüfuz eder. Bu kısımdan yayılır ve bir apse, kontamine içerik cebi oluşturabilir. Kırık dişler genel olarak sinire zarar verir. Aynı zamanda kök kanalı ihtiyacı neden olabilir. Aynı zamanda yayılan enfeksiyon vücudun diğer bölgelerine ulaşır ve ciddi komplikasyonlar oluşmaya başlar. Günümüzde yemek yerken diş kırılması gibi sorunlar çok sık görülüyor. Bunun dışında herhangi bir darbe durumunda da diş kırılması meydana gelmektedir. Bu tarz durumlar için bireylerin mutlaka diş hekimlerine danışılması gerekir. Diş kırılması nasıl tedavi edilir? Diş kırılması durumlarında hastaların gecikmeden diş hekimlerine başvurmaları gerekir. Özellikle dişim kırıldı, dilime batıyor, ne yapmalıyım diyorsanız kesinlikle tedavi almalısınız. Diş kırılmasında diş hekimleri doktorlara göre tedavi şekline karar verir. Dişin üzerine meydana gelen kırık diş kök kısmına kadar ulaşmazsa kırık olan parça diş hekimi tarafından çıkartılmaktadır. Daha sonrasında kırık olan dokulara tedavi yöntemleri uygulanır. Eğer kırıklar köke kadar ulaşmışsa öncelikle kanal tedavisi uygulanır. Kırık diş çekimi tamamen doktorların gözetiminde yapılır. Dişinizde almış olduğunuz darbe sonucunda oluşan çatlak kırık durumlarında 30 dakika öncesinde veya en geç 1 saat sonrasında diş hekiminize başvurmanız gerekebilir. Kırık olan dişinizde temastan kaçınmalısınız. Aksi takdirde dişinizin enfeksiyon kapması neden olur. Kırılan dişin kökü kalırsa ne olur? Dişlerde çatlama veya kırık meydana gelirse ve ağrı görülmezse birçok birey bu durumu ihmal edebiliyor. Kırılan dişin durumu ne olursa olsun mutlaka erken tedavi yapılması gerekir. Ne kadar erken tedavi görürseniz dişi kurtarma şansınız da o kadar artar. Kırık olan dişler için çeşitli tedavi yöntemler bulunur. Kırılan dişin kökü kalırsa ne olur ve ne yapılır? Genel olarak kırık olan diş küçükse açılan bölge doku ile örtülür. Böylece diş dizisinin bozulması engellenir. Kırık bir tık daha büyükse kaplamayla da diş kurtulabilir. Sadece kökün kaldığı kırık durumlarında dişin çekilmesi en son düşünülen şey olmalıdır.